Bir kez Allah derse aşkı ile lisan, değil mi? Dökülür cümle günah misli hazan. Yani insan aşkla, şevkle bir defa Allah dese, diyor ki sonbahar yaprakları gibi bütün günahlar dökülür diyor. Demek ki o bir defa Allah demek e, öyle ama bütün yönelişle Allah diyebilmek o çok daha derinlikli bir sonuç üretiyor. Bizim bir hocamız vardı Konya'da. Ee, birisi derdi, Ehlullah'tan birine sormuş. Efendim virdiniz ne kadardır diye. Evrad ezkarınız ne kadardır diye. O da demiş ki evladım günde bir defa Allah demek demiş. Günde bir defa Allah demek. Şimdi e, onun için bazı alimler derler ki Ya eyyühellezine âmenü zkurullâhe zikran kesîrâ. Ey iman edenler, Allah'ı çok çok zikredin demek adet itibariyle midir? Zaman itibariyle midir? Keyfiyet itibariyle midir? Yani bu çok zikirden ne anlayacağız derler. Kimisi der ki keyfiyet itibariyle çok zikir kastedilmiştir. Yani zikrin niteliği itibariyle derinlikli bir zikir olsun demek.